Çekersen öpmem. Hayır, küçük müsün sen?
Ankara'ya Emre abimin Tesla'sını almaya gidiyoruz. Saat 9'u çeyrek var. Bakalım bizi neler bekliyor.
Ve başüstü dolaplarını açarken dikkatli olmanız gerektiğini hatırlatır. Teşekkür ederiz. Dear passengers, please keep your seatbelt fastened.
Evet abi, geldik Ankara'ya.
Evet.
<laughs> Ne diyeceğimi de bilmiyorum.
Yani kısa bir yolculuk oldu. Hava burada bayağı sıcak herhalde.
Aynen.
Bakalım.
35 derece falan herhalde.
Öyle diyor ama ya Ankara'nın havası genelde kuru oluyor. Bilmiyorum çok rahatsız eder mi ama.
Falan yani. Çünkü o satacak 100-200 yukarıya satacak bir şekilde yani onu. Gelmiyor normalde. Hadi. <laughs> Özellikle alıyoruz.
Emre abi. Ne haber?
İyidir. Ne konuşalım?
Ne haber Yunus?
İyidir, sen nasılsın?
İyi. Yunus bizi aldı havaalanından. Aç karnımızı doyuracak şimdi. Gerçi peynirleyeceğiz ama olsun. <laughs> Bilmediğimiz tatlar. Teşekkür ediyoruz Yunus Emre'ye de.
Afiyet olsun kardeşim. Ne demek? Her zaman.
Bize siyah düştü ya. Ankara'da. Şimdi ben arabayı götüreceğim oraya. Orada bir şey olsa böyle bir şey anlamanız mümkün değil ki yani. Simsiyah araba yani.
Abi bunda bir şey anlamak.
Denesen iyi olur ya. Ne olur ne olmaz. Bir şey olacağından değil de. Ben şeyi beğendim bu arada.
İçi biraz daha iyi.
Orta konsolu güzel olmuş, konsol falan.
Evet.
Eskisini çok beğenmiyorum da.
Bu güzel abi.
Bu güzelmiş gayet.
Bence bu tamam. Evet, Tesla'ya bindik sonunda abi. Hayırlı uğurlu olsun. İlk izlenimlerini alayım.
Teşekkür ederim.
Henüz 10 kilometre bile olmadı ama bir ilk ne hissediyorsun?
Yani bence gayet iyi.
Yani daha önce çok tabii değerlendirme şeyleri izledik. Videoları izledik falan. Eleştirilen yer noktalarla ilgili ben çok abartıldığını da düşünüyorum şu an.
Hı hı.
Yani özellikle süspansiyonlar, yani bende farklı bir araç var. Süspansiyonları bayağı iyi olan. Yani aynı onun gibi bence. Çünkü kötü yollardan çıktık şeyden. Ankara'daki servisten çıkarken onlar da. Ya şu an için her şey yolunda. Bakacağız yani. Uzun da bir yolumuz var. Sonuna doğru belki <laughs> fikrimiz değişebilir. Yol uzun, bakalım. Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben abi beklediğimden çok iyi çıktı bir kere araba.
Kalite olarak değil mi? Şimdi, evet.
Yani şöyle para çokomel olarak konuşuyoruz tabii bunu.
Fiyat performans olarak.
Aynen. Malzeme kalitesi gayet yerli yerinde. Süspansiyonlar benim düşündüğümden çok yumuşak çıktı abi.
Evet, evet.
Yani o ıvır zıvır şeyli.
Sert diyorlardı hep. Öyle bir yorum vardı.
Tabii onlar hep subjektif şeyler, kavramlar. Dolayısıyla herkese göre değişkenlik gösteriyor. Bir önceki sürdüğü araba göre falan. Dediğim gibi sende iyi bir araba var.
2 kilometre içinde İstanbul Caddesi doğrultusunda sağ tarafta kalın.
Benzinli. Neredeyse onun gibi. Şimdi kalibre oluyor araba herhalde arkadaşlar. O yüzden bir şeyler... Ama bak arabalar düzgün render edildi sanki inceden. Bana mı öyle geldi?
Evet, az önce şey uyarı veriyordu mesela. Kullanılamayan özelliklerle ilgili. Şu an o da kalktı.
Hı hı.
Muhtemelen şeyi kullanabiliyor muyuz? Şu an hala aktif değil. Oto.
Bu arada arabayı teslim alma deneyimimiz de güzeldi. 2.30'daydı şeyimiz, randevumuz ama sağ olsunlar yardımcı oldular. Bir tık bile erken olabilirdi aslında.
Evet. Evet, evet. Erken gittik.
Arkasına çekeyim arabanın. Yani arabayla ilgili 1000 tane video olduğu için tutup da sağını solunu zaten bu videoda şey yapmayız.
Yani
Anlatmayız.
şu anda bizi Trabzon'a getirsin.
Getirsin de.
<laughs> Başka bir şey düşünmüyoruz.
Şu ilk şarjı bir hayırlısıyla dolduralım.
Hayırlısı dolduralım. Arabayı da yaklaşık bize %30 şarjla verdiler.
Evet, o da ilginç. Normalde %10 falan oluyor millet.
Evet. Şimdi biz iyi bir şarj alıp ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Hayırlısı bakalım.
Evet. Aynen abi burada.
Ha, sen oradan görüyorsun.
Evet, arabayı ilk defa şarja taktık. Şöyle çekeyim onu da. İlkler önemlidir abi, biliyorsun.
Nasıl?
İlkler önemlidir.
Evet. İlk kabloyu sen.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Demin bir problem oldu. Şimdi şarja başladı. 80 diyor anlık. 92 diyor. 106 diyor. Gayet hızlı aslında. Şey nerede? Zaten 180'lik bir cihaz. 122. Bakalım kaç dakikada şarj olacak. İlk şarjı. Ha.
Bak birden 50'ye düştü bak. 110'dan 50'ye düştü. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hayır, böyle bir şey olabilir mi yani? Ne yapacağım da şimdi?
Bir de yol şey.
He.
Yol bildiğin bölünmüş yol.
Yolda hiçbir değişiklik yok bir de bu arada.
İlk şarjı yaptık. %80 küsüre. Klima dibine kadar çalışıyor. Onu da söyleyeyim. Otopilotu deniyoruz aslında değil mi şu anda abi?
Evet. Sınırlandı.
Otopilota zaten anlatacak çok fazla bir şey yok. Onu anlatmaya gerek yok.
Sınırlandı. Ya bizim yollar hiç uygun değil bence. Yani arabanın kafası karışıyor ya. Hız sınırına uy diye bir özellik var. Ona benzer bir şey. Neyse benim anladığım. Araba 110'du birden 50'ye düştük. Yol aynı yol. Araba birden hızını düşürmeye çalışıyor bu sefer. Sonra bir anda tekrar 90 diyor.
Aa, yine 50 abi.
Şu anda 50 evet. Ha neyse biz bu arabalara uydurmamız lazım bu yolları.
Yani evet. Biraz öyle olacak. Neymiş burası?
Doğruyu yapamıyoruz.
Alan.
Doğruyu bize bu şeyler gösterecek herhalde. Bak 110 oldu bak. Bunu herhalde şu an şeyden alıyor. İnternetten alıyor bu bilgiyi de.
Hı hı.
Ben çünkü 110 falan görmedim tabela.
Şeyde navigasyondan geliyor o.
İşte navigasyondan da geliyor ama bazı yerlerde tabela da var. Tabela görünce tabelaya uyuyor. Şu an 110 diyor mesela.
Şu an otopilotta mı gidiyor abi? Ha, şu an mavi yaptın her şeyi.
Evet şu an aldım. Şu an böyle tutuyorum ama hiç ben müdahale etmiyorum. Kendi gidiyor. 115.
Bu arada otopilotu şöyle aktif ediyoruz. Aa, burada otopilot var. Araba durup park durumunu alıyorsun. Otomatik direksiyon beta'yı aktif edince otopilotu kullanabiliyorsunuz. Cruise kontrol tuşuna bir kere basıyorsun, aktif oluyor değil mi abi? Basılı tutuyorsun. Ya demin şeyi konuşuyorduk ya abi. Onu bir işte bunu şey yapalım biraz. Aslında direkt Tesla'nın değil de bu otonom sürüşle ilgili gelişmeleri takip ederken işte arabaların bagajında insanlar oturuyor, bir sürü analiz eden bilgisayarlar, arabanın üstünde radar, lidar.
Evet evet.
İş oradan ve çok kısa bir zaman yani 10 senelik hikayeler bunlar. Hatta Google'ın bir tane arabası vardı küçük.
Evet.
İş oradan şu anda Trabzon'a kadar geldi yani baktığın zaman.
Yani kamerayla işi çözmüşler bir şekilde.
Aynen öyle. Çok ilginç. Ve ben şey sadeliğini sevdim abi ya. Ben ilk defa Tesla'ya bindim bu arada. Gökhan şey getirmişti bize. İlk Tesla Model Y çıktığı zaman Amerika'dan o Cybertruck'ı getiren arkadaş getirmişti.
Hı hı.
Ha sen de vardın. Yok, bizim Emre vardı Efendioğlu.
O zaman tam anlayamamıştım şeyi abi, hikayeyi. Ama şey
Şimdi ben mesela bir şey açıklamaya çalışayım. Şimdi şu anda şeridi tam ortalayarak gidiyor.
açıkla bakalım. Hı.
Yani ok gibi gidiyor gerçekten. Ama biz Türkler, ya bende şöyle bir alışkanlık var genelde. Sağda işte giden arabalara güvenmediğim için ben her zaman onlardan biraz daha sola bir, o yüzden şimdi bunda da ihtiyaç duyuyorum.
Hı hı. Evet evet.
Şimdi arabanın yanından geçiyor ama şey sanki bir sola biraz daha kaysam iyi olurmuş gibi.
İttiriyorsun da arabayı. Hı hı.
Halbuki aslında dümdüz gidiyor yani. Ama bizde öyle bir şey var artık. Refleks olmuş. Ya da refleks demeyeyim de oturmuş bir alışkanlık. Çünkü o araba her an atlayacak, her an şeridinden çıkacak gibi bir hissiyat var.
Bir de
Ama şey çok rigid yani. Şeyi.
şeritte tutma olayı mı?
Evet. Şimdi sinyal verince otopilottan çıkıyor.
Sonra tekrar giriyor herhalde.
Tekrar giriyor. Bu sanırım bir üstte geliştirilmiş otopilot satın alırsanız orada bu özellik var.
Mesela şeyi kastediyorsun değil mi? Bak öndeki araba şeridin çok soluna yaklaşmış.
Evet şu anda evet. Sorun yok.
Biz de refleks olarak sürekli şeridin solu... Ben zaten bunda şey var mı abi?
Kaçma refleksi var.
Şeridin üstünden geçerken titriyor mu sinyal vermezken?
Evet.
Ha tamam.
Var.
Ben ilk arabayı aldım. Süremiyorum arabayı. Yani sonra şeyi fark ettim.
Sürekli. <laughs>
Bu dediğin hikaye yani alışkanlık olarak hep çizgilerde gidiyoruz aslında. Kaçmak için diğer taraftan.
Evet, evet. Bak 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 bak.
Ama o zamanla oturuyor.
Şimdi şunun yüzüne kendi yaptı freni. Ben hiçbir şey yapmadım. Gördünüz mü? Azıcık mesela benim, evet, benim şeridime kaydı.
Çünkü elinde sigara var, bir de telefon var.
Benim otopilot birden fren yapma ihtiyacı duydu. Çünkü öyle bir geliyor ki sanki gerçekten benim şeridime geçecekmiş gibi. O yüzden yani gerçekten bizim yollarda otopilot şey
Otomatik. Abi bu arada şey muhabbeti oldu ha Emre abi.
70'e düştü bu arada. Ne?
Şu içerideki kamera seni takip ediyor ya.
Evet. Uyarı mı verdi?
Sana ceza verdi. Yani ceza muhabbeti var. 3 kere verirse park etmek zorunda kalıyorsun. Kapattı şeyi, direksiyon meselesini.
Otopilot.
Yapmayacak. Neyse. Devam. Otopilot aldım.
Evet. Abdullah şu anda şeyde, direksiyonda.
Evet abi.
Evet, düşüncelerini alalım.
<laughs> Abi şey çok keyifli araba.
Nasıl?
Onu söyleyeyim. Tahmin ettiğimden daha iyi.
Hı.
Şeyi sürüş olarak bayağı iyi hissettiriyor. Bir tek freni çok sert geldi bana.
Evet.
O da şey alışılabilir bir şey yani. Çok şey değil. Otopilot efsane. Onu da söyleyelim. Ben genel olarak çok beğendim arabayı. Amortisörleri çok sert diyorlar.
Tabii bizim mahallede sürünce ben daha iyi anlarım onu ama şu anda şey, şu Zavazingolardan geçiyoruz ya, bir de gelirken bozuk yollardan geçtik.
Evet.
Hiç öyle sertlik hissetmedim yani, gayet iyi. Araba çok keyifli açıkçası ya. Yani şey sürüyormuşsun gibi hissettiriyor sana. Akülü araba.
Değil mi?
Çok esnemiyor falan.
Hı.
Bizim araba bir tık daha fazla yaylanıyor buna göre. Mesela yolu buldum. Ben beğendim abi. Sinyal koluna bayağı eleştiri vardı. İlk oturdum.
Hı hı.
Sinyal bir garip geldi ama şey hemen ya şöyle, adaptasyon çok hızlı gerçekleşiyor böyle aletler. Eğer teknolojiyle haşır neşirseniz ben beğendim ya Tesla. Yani bir sonraki alacağım araba muhtemelen Tesla olacaktır. Onu söyleyebilirim. Allah kaza bela vermesin. 500 500 değil. 5 saatlik daha yolumuz var.
Evet.
Şu anda Samsun'a girmek üzereyiz.
Yolu yarıladık gibi sanki.
Aynen. Ha, bir eleştirimi söyleyeyim abi. O alışınca düzelecektir muhtemelen. Ekran çok hareketli ya. Her yerden bir şey fışkırıyor.
Evet, değil mi?
O
Evet, özellikle şu şey ekranı, şu ekran biraz dikkat dağıtıyor.
Evet abi.
Onu bilemedim ben. Yani böyle küçültebiliyoruz ama full onu kapatamıyoruz.
Ya ben mesela onun bir seçeneği varsa kapatmak, ben onu kapatmak isterim abi.
Onu.
Öyle söyleyeyim sana.
Hı. Evet.
O beni çok yordu. Tabii şu anda çok acemisiz arabanın, bir de bir an önce varma psikolojisiyle sürüyoruz daha çok.
Evet.
Rejenerasyon şeyini çok hissedemiyorum.
Onu ben düşüğe almıştım bu arada.
Performansını. Hı hı.
Onu düşüğe almıştım.
Abi var böyle insanlar, makas atan.
Maalesef evet.
Bunlar da var. Öyle abi. Bence gayet güzel. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Darız.
Allah isteyen herkese de kısmet eder inşallah.
Amin. Amin.
O kadar. <laughs> Bir sürü bir şey söyleyeceğim de uzatmamak için söylemiyorum.
Tamam. Ara ara fikirler geldikçe düşünceleri paylaşırız.
Aynen abi. Aynen abi.
Tamam.